Birlikte yanımda kardeşim var ve Brawl Stars oynuyoruz. Egemen arkadaşlara merhaba de bakayım.
Ay, arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar e, ilk defa kardeşimle video çekiyorum. Bir videomda. E, şöyle sunucu bağlansın. Biz de konuşalım abi. E, daha yeni bu kupaya gelmiştik.
Ve evet abi.
Arkadaşlar. Tamam mı?
Arkadaş.
Arkadaşlar teke gidelim.
Sekiz edeyim arkadaş.
Ee, on oyuncu var, on oyuncu, evet.
Konuşuyor.
dokuz oyuncu var, dokuz kişi kaldı. Çünkü, çünkü biri benim. Bak ben şunu alabilirim. Oy, oy. Oy, sekizinci olmuş. Kupa düşmedi tabii. Kulübümde üç kişi var. Bir ne biliyor musun? Bir diğer hesabım. Bir diğer hesabım. Bir diğer hesabım. Arkadaşlar. Neyse gidelim. Egemen konuşsana. Ne yapıyorsun orada?
Bakıyorum.
Egemen bak bak. Bak arkadaşlar sana bir şey söylüyor bak. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar kardeşimle video gelmesi, gelmesini istiyorsanız videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Harcadım gitti. Neyse boşver abi. Doldururum yani ultimi. Bakın orada hiç kimse yok. Bulup pusabilir abi. O zaman uzaktan da şeri yakından daha çok vuruyor. Sen kimsin bizim el aleme karışıyorsun oğlum? Gördüğünüz gibi ona tek attım. Uç, öleceksin. Alırım ne alırsın. Gel. Hadi be. Gel lan buraya. Kimsin oğlum? Evet.
Ama.
Bakın. Ne oldu? Yanımda. Oturuyor. Arkadaşlar on geldi. on gibi. seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Abi.
Oy, önümde bin, bin liraya boya diyor. Korkuyorum.
Korkma.
Bak ben onu öldürmüştüm. Tekrar öldüreceğim. Tamam. O canla siz alamazdınız değil mi? Baba affeder mi? Affetmez. Oha, Primo bunu almış. Öküz bu. Arkadaşlar Laz, Laz Kopat bunu öküz buluyor. Yani ben demiyorum. Bak şunu yapın. Bak sakın ultini atma ağzınız. Bu neydi şimdi?
Watch out.
Ya tamam da anladım da bu neydi? Bu neydi lan?
Brawn and beauty.
Dünyanın en saçma oyuncusuyum abi. Sizi güldürmeye çalışıyorum ama böyle güldüremem abi. Esporcu adamlar geliyor. Ciddi misin sen ya?
Check out my guns!
Bu, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın en, kişi, en güçlü karakterleri söylüyorum. Colt bir. Ya bana niye dalıyorsunuz abi ya? Orada bir sürü kişi var. Dördüncü oldum. Ya beşinci olmuş. Ya beş değil, en azından kupa almış. Ne işte. Aleykümselam. Tebrikler Fenerbahçe, tebrikler. Tebrikler Fenerbahçe. Burada dedi. Hoş geldin kulübe, Lili kulübe katılın. Biliyorum abi. Zaten ben kattım.
Baba buraya.
Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.